Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî nevvera kulûbena bil iman ve hedâna lil İslam. Ve salatu ve selamu ala men erselehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men ihtedâ bihedihi ila yevmiddin. Rabbim bugünlerinizi hayırlı eylesin. Yarınları hem bizler hem de İslam alemi için daha güzel günler eylesin. Ölümün kendisi vaiz olarak, nasihatçı olarak yeter. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yüzüğünde "Kefe bil mevti vaizan ya Ömer" yazılıdır. İbret almak, hissetmek, duymak, şuurunu yaşamak için gerçekten ölüme şahit olmak insana çok şey aktarır. Ama hayatın bir gerçeğidir. Rabbim ecelleri şüphesiz tayin etmiştir. Her insanın eceli bellidir. Ama hiçbir insan kendi ecelinin ne zaman olduğunu bilmez. Bu insanlık için gerçekten büyük bir nimettir. Hiç ölmeyecekmiş gibi hayata devam eder. Bir gün o yolculuk biter. Hepimiz biliyoruz ki çoğumuz 90 yaşını görmeyeceğiz. %90-95 ihtimalle ondan önce bu dünyadan ayrılıp gideceğiz. Ama 90 yıllık ömrünüz var denerek bir tarih konsa bile inanın insanın zihninde geri sayım başlar ve insanı da tedirgin eder. Şu kadar yıl kaldı, şu kadar ay kaldı, şu kadar gün kaldı diye. İnsanın gönlündeki ümitler ecel belli olmayınca hiç bitmez. Ve bu da anlayan insanlara çok şeyler anlatır. Evet, hayat gelip geçicidir. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi aldatmasın buyurulur. Ama diğer taraftan bakarsak dünya hayatı kıymetlidir. Niçin kıymetlidir? Çünkü biz ahireti dünya sayesinde kazanıyoruz. Bir şair o şekilde dile getiriyor. Geceler insanın kazanç dükkanıdır. Gündüzler ise çarşıdır.
Bu sayede ahiret kazanılır der. Ama şiirin başında bilesiniz ki dünya cennete de cehenneme de bir yoldur. Dünya hayatını cennete giden yol edinebilmek gerçekten kıymetlidir. O zaman hayat güzelleşir. İnsan hayatta geçtiği yollardan ikinci bir defa daha geçme imkanına sahip değildir. Önümüzde akıp giden bir nehir gibi. Biz o nehri hep aynı nehir kabul ederiz, zannederiz. Kenarları sabittir. Gördüğümüz manzara da sabittir. Ama su önümüzden akar gider. Belki bizim bir saat önce gördüğümüz su çoktan denize kavuşmuştur bile. Hayat da öyledir. Akmaya devam eder. Biz geçtiğimiz dakikalardan, saniyelerden bir daha geçemeyiz. Bunu şunun için dile getiriyorum. Bir daha geri dönüp aynı dakikalardan, aynı günlerden, aynı saniyelerden geçemeyeceğimize göre geçtiğimiz yollara güller ekmeliyiz. Güzellikler ekmeliyiz. Hayır ekmeliyiz. Rabbimize itaat etmeliyiz. Nimetine şükür etmeliyiz. İnsan olarak üzerimize düşen güzellikleri sergileyerek bu dünyadan ayrılmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de herhalde duası en çok zikredilen İbrahim Aleyhisselam olsa gerektir. İbrahim Aleyhisselam bir duasında Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin ve cealli lisane sıdkin fil ahirin ve cealni min veraseti cennetin naim diye dua eder. Kendisine ilim ve hikmet verilmesini, yerli yerinde kararlar, yerli yerinde hükümler nasip edilmesini niyaz ettikten sonra vec'alli lisane sıdkın fil ahirin der. Özü sözü doğru olanların, gönlündeki ile dilindeki bir olanların, söylediğini inanarak söyleyenlerin dilinde hayırla yad edilenlerden eyle demektir. Gelecek nesiller tarafından hayırla yad edilmeyi murad ediyor. Ama doğru söyleyen lisanlar tarafından, gönülden gelerek böyle yad edilmeyi arzu ediyor. Gelecek nesiller tarafından doğru yad edilmek, dua edilmek, güzellikleriyle anılmak gerçekten büyük bir nimettir ve insanın bir büyüğüne, bir geçmişine şehadetidir. Ama gelecek nesiller tarafından hayırla yad edilmek istiyorsak, dürüst olarak, Ahlakı güzel olarak, cömert olarak, mert olarak, güler yüzlü olarak, tatlı sözlü olarak, vefalı olarak, iffetli olarak yad edilmek istiyorsak, gerçekten öyle olmalıyız. Öyle olursak, dünyalıklarla ölçülemeyecek bir değerin sahibi oluruz. Öyle olursak, inanın, özü sözü doğru dillerde hayırla yad edilen bir insan oluruz. Onların yad edişi bile bizim için dua olur. Hayatı böyle yaşamak için çırpınalım. Ölümler bize hayatın her seferinde geçici olduğunu hatırlatıyor, yad ediyor ve bildiriyor. Cennetle müjdelenen 10 sahabiden birisi olan Ebu Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu anh, salgın hastalıktan vefat etmiş aziz bir sahabidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın çok sevdiği, gerçekten sevinç duyarak Şam bölgesine, Bizans boylarına genel komutan tayin ettiği kişidir. Bu ümmetin eminidir. Bu Allah Resulü'nün lisanıyla sabittir. Hazreti Ömer'in yine o hayatta olsaydı halifeliği kime bırakacağımı düşünmezdim dediği kimsedir. Bu dünyadan ayrılırken komutanlarını çevresine toplamış, gerçekten onlara çok güzel nasihatler ettikten sonra dünya ile ilgili, dünyaya kanmamayla ilgili sözler söyledikten sonra Allah'a itaati dile getiren güzel cümlelerini takip eden şu cümleyi söylemiştir. Ne kadar yaşarsanız yaşayın, ömür ne kadar uzun olursa olsun, sonunda geleceğiniz durum şu anda benim içinde olduğum durumdur. Herkes onunla yüz yüze gelecektir. Ona hazır olunuz diye noktalamıştır. Arkasından da Muaz radıyallahu anh'a dönerek, Muaz, insanlara artık namazı sen kıldır demiştir. Bunun manası artık komutan sensin, komutayı sana devrediyorum demektir. O yıllarda ve uzun yıllar komutan demek aynı zamanda önder ve imam demektir. O güzel gözlerini bu cümlelerden sonra dünyaya kapayarak bu dünyadan ayrılmıştır. Vefatı Hazreti Ömer'i hıçkırıklara boğmuştur.
İşin garibi, komutayı devrettiği Muaz İbni Cebel radıyallahu anh da bir süre sonra yine aynı salgın hastalıktan bu dünyayı terk etmiştir. Ölürken söylediği güzel cümlelerden birisi de mısra şeklinde yolu beklenen dost, hoş geldin, merhaba diyerek bu dünyadan ayrılmıştır. Dünyadan ayrılırken imanla ayrılmak, bir gün nasıl olsa kapımıza gelecektin, hoş geldin diyebilmek, ölümü güler yüzle karşılayabilmek, dünyanın geçici olduğunun şuurunu taşıyabilmek oldukça kıymetlidir, değerlidir ve çok ciddi bir şuurun gereğidir. Bütün bunlara rağmen yine de üzücüdür. Cenab-ı Allah ölüm haberini alınca, hele de sevilenlerin haberini alınca, değer verilenlerin haberi alınca kalbe hüzün çöktürür. Bu fıtridir. Olması gereken de budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yavruları, torunları hayata gözlerini yumarken gözlerinden dökülen inci yaşlar gibi. Evet, ölüm üzücüdür. Ama bu dünyanın bitişi başka alemin başlangıcıdır. Cenab-ı Allah hayırlı ömür yaşayan, geride güzel hatıralar bırakan, geçtiği yollara çiçekler, güller eken ve özü sözü doğru dillerde hayırla yad edilen insanlardan eylesin. Ölüm üzerine çok fazla söz söylemeye başta da söylediğim gibi gerek yok. O anlayana gerçekten çok şeyler anlatıyor. İnşallah onu güzel karşılayanlardan ve ölürken bile gönülden gerek Rabbim Allah diyenlerden eylesin. Rabbimiz İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn buyuruyor. Gönülden gelerek Allah diyen, hak davayı istikamet üzere yaşayan insanları inen melekler kuşatır. Onlara cennetler müjdesi verir. Dünya hayatında da biz sizin dostunuzduk. Ahirette de dostunuzuz derler. Rabbim böyle olanlardan eylesin. Birlikte dua ediyoruz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahillezî enzelel furqan ve cealehu lena şir'aten ve minhaca ve emarana bittiba'i şeriatih ve nehâna amma sivaha. Ve sallallahu ala men erselehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men ihteda bihedihi ila yevmiddin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Wa'fu anna vaghfir lena varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh. İnneke entel vehhab. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebakuna bil iman. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Allahümme ellif beyne kulubil muslimin ve aslih zâte beynihim. Vehdina subulesselam. Ve neccina minez-zulümâti ilen-nur. Ve cennibna'l fevâhişe mâ zahara minhâ ve mâ batan. Ve bârik lena fî esmâ'ina ve absârina ve kulûbina ve ezvâcina ve zürriyyâtina ve tub aleyna inneke entet tevvâbur rahim. Ya Rab, mümin gönülleri birleştir. İslam nurunda kaynaştır, kardeşliğinde yeniden kaynaştır. Bizi istikamet ehli eyle. Sarsılanlardan eyleme. Meyledenlerden eyleme. Kalbi eğilenlerden ve eğik olanlardan eyleme. Zulme meyledenlerden de eyleme. Sen Resulüne nasıl emrettiysen, Resulün ümmetine nasıl tebliğ ettiyse, İslam'ı o güzellikte, o berraklıkta, o nezahette, o teslimiyette anlayanlardan, yaşayanlardan, böylece Hakk'a yol tutanlardan eyle. Ya Rab, hayata gözlerimizi yumduğumuzda kalbimizde imanı var ve sabit eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Dünyamızı güzel eyle. Ahiretimizde mamur eyle. Ya Rab, helalini nasip eyle. Haramlardan uzak eyle. İtaatini nasip eyle. Masiyetlerden uzak eyle. Rabbim, bizi senden gayri kimselere muhtaç eyleme. Lütfunu keremini üzerimizden eksik eyleme. Rabbim, hak yoldan, Resulullah'ın izinden, Kitabullah'ın emrettiklerinden bizi ayırma.
Bizi bu ikrarla yaşat, ruhumuzu bu ikrarla teslim al. Rabbim vefat eden kardeşlerimize, Ömer kardeşimize, Ömer Döngeloğlu kardeşimize, yine büyüklerimizden Ali amcamıza, İbrahim kardeşimizin babası Ali amcamıza, validesi Ayşe teyzemize ve bütün hepimizin geçmişlerine affı mağfiretinle muamele eyle, ecirlerini ziyade eyle, lütfu ve kereminle onları karşıla. Rabbim makamlarını cennet eyle. Onlar için hatimler okundu. İkram ailesi 60'ın üzerinde hatim okuduğu haberi bize ulaştı. Daha nice dualar, nice ayet-i kerimeler, nice zikrullah bu niyetle dile getirildi. Rabbim hasıl olan sevabı önce Peygamber Efendimiz'e, kainatın efendisine, iki cihan güneşine bağışlıyoruz. Rabbim sen vasıl eyle. Bütün peygamberlere, ashab-ı güzine, ehli beyte, müçtehitlerimize, hak yolda ilim ve irfanla ilerleyenlere, şehitlerimize, cümlemizin geçmişine hediye eyledik Rabbim vasıl eyle. Ya Rab, sen ayetlerinin her harfine sevap bağışlıyorsun. Bizi Kelamullah'ı çokça okuyanlardan eyle. Ecir kazananlardan eyle. Ama ayetlerde var olanı anlayanlardan, şuurunu yaşayanlardan, hak yolda daim olanlardan ve bu şuuru yaşatmak için çırpınanlardan eyle. Rabbim sen hak davayı muzaffer, bizleri de hizmetkar eyle. Hayata gözlerimizi yumduğumuzda hoş geldin diyebilmeyi, Rabbimizin takdir ettiğiyle buluşma anının geldiğini hissedenlerden ve gönülden gelerek teslim olanlardan eyle. Rabbim bizi yaşlılığın acizliğinden muhafaza eyle. Zikrullah ile hemhal eyle. Yuvalarımızı senin ismi celalinin zikredildiği, ayetlerinin okunduğu, yaşandığı, yaşanılması için çırpınıldığı evlerden, yuvalardan eyle. Yuvamızı nurunla aydınlat. Kabrimizi nurunla aydınlat. Vefat edip gidenlerimizin kabirlerini de nurunla aydınlat. Ya Rab, Resulünün sancağı altında bizleri bir araya getir. Güzel sahabi Abdullah İbni Mesud duasında, Ya Rab, beni Resulünden hayat boyunca hiç ayırmadın. Ne olur kıyamet gününde de ayırma derdi. Böyle dua etmişti. Allah Resulü bile duasına amin demiş, İste, verileceksin buyurmuştu. Rabbim aynı duayı biz de ediyoruz. Bizi 1400 yıl sonra ona ümmet eyledin. Yarın kıyamet gününde de vefat edenlerimizi, geçmiş mümin büyüklerimizi ve bizleri ümmetin olarak, Resulullah'ın ümmeti olarak haşrolanlardan eyle. Kevser havuzunun başında onunla buluşanlardan eyle. Ashab-ı güzinle bir araya gelenlerden eyle. Resulullah'ın sancağı altında yan yana duranlardan eyle. Rabbim bizi zalim saflarında haşreyleme. Bizi senin yolunda yaşat, ruhumuzu senin yolunda teslim al. Rabbim kusurlarımızı affeyle, dualarımızı kabul eyle. Allah rızası için, İslam aleminin gelecek günlerin hayırlı olması için, İslam'ın muzafferiyeti için, vefat eden Ayşe ablamıza, büyüğümüz Ali amcamıza, kardeşimiz Ömer Döngeloğlu'na ve bütün geçmişlerimize dualar edilmesini, hayırla yad edilmesini nasip eyle. Onlara olan duaların kabulü için, duaların makbuliyeti için, sevapların ziyadesi için, tekrar Allah rızası için, Lillahi Teala'l Fatiha.
Allah mebrur bir hacla evlerimize göndersin. Evlerinize huzur ve bereket versin. Güzel geçim versin. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, yavrularınızı, nesillerinizi zamanın bütün azdıran ve saptıran fitnelerinden, fesadından, haram ve günahlarından, kaza ve belalarından evinizi, ailenizi, çoluk çocuğunuzu Rabbim korusun. Bekar ya da dul evlatlarınıza mutlu olacakları, güzel geçinecekleri, İslam'ı güzelce yaşayacakları hayırlı yuvalar kurmayı Allah oğullarınıza, kızlarınıza nasip etsin. Evlenmiş de evladı olmamış Müslümanlara Rabbim göz aydınlığı olacak. Hazreti İbrahim'e ömrünün sonunda vermiştin ya Rabbi. Burada bulunan ve bulunmayan yeryüzündeki evlat hasretiyle yanan Müslümanlara en kısa zamanda göz aydınlığı evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Hakkınızı helal edin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.